Merhaba. Sizi bir anda öfkeye boğan ya da tam tersi en karmaşık tartışmayı bile ustalıkla çözen o içsel gücün ne olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bugün slaytlar eşliğinde tam da bu gücü, yani duygusal zekayı ve hayatımızdaki yerini konuşacağız. Gelin bir hikayeyle başlayalım. Kibirli bir samuray, bir zen ustasının karşısına dikilip ondan cenneti ve cehennemi açıklamasını istiyor. Usta onu aşağılayınca samuray öfkeden çıldırıyor ve kılıcını çekip bu küstahlığın için seni öldürebilirim diye kükrüyor. Usta gayet sakin bir şekilde cevap veriyor. İşte bu cehennemdir. Samuray o an duraksıyor. Öfkesinin onu saniyeler içinde nasıl bir cehenneme sürüklediğini fark ediyor. Ama bu sadece eski bir masal değil. Aslında günümüz dünyası da bu tür anlarla dolu. Düşünsenize, geleceği parlak, başarılı bir lise öğrencisi, sırf Harvard'a gitme hayallerini tehlikeye attığını düşündüğü bir not yüzünden öğretmenini bıçaklıyor. Mantığın tamamen fişinin çekildiği bir an. Ya da daha da trajik bir örnek, evde bir hırsız var sanan bir baba, korku ve panikle hareket ediyor ve kendisine sadece şaka yapmak için dolapta saklanan öz kızını vuruyor. İşte bunlar en temel duygularımızın, aklımızı nasıl tamamen esir alabildiğinin, mantığı nasıl devre dışı bırakabildiğinin en acı kanıtları. Yazar Daniel Goleman'a göre bunlar birbirinden kopuk trajediler değil. Aslında çok daha büyük bir sorunun belirtileri. Toplum olarak duygusal hayatımızı yönetme konusunda giderek daha da başarısız oluyoruz. İşte Goleman hem bu soruna teşhisi koyuyor hem de reçeteyi sunuyor ve bunu popülerleştirdiği tek bir kavramla yapıyor: Duygusal zeka ya da kısaca E I. Peki nedir bu duygusal zeka? Aslında en basit tanımıyla kendi duygularını anlama, onları olumlu şekilde kullanma ve yönetme yeteneği, stresle başa çıkarken, iletişim kurarken, empati yaparken, yani mesele duyguları bastırmak falan değil. Tam tersi, Aristo'nun yüzyıllar önce dediği gibi, onları doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde kullanma sanatı. Goleman bu zekayı beş temel parçaya ayırıyor. Birincisi, öz farkındalık, yani ne hissettiğini bilmek. İkincisi, öz denetim, yani o hisleri yönetebilmek. Üçüncüsü, motivasyon, kendini hedeflere doğru itebilmek. Dördüncüsü, empati, yani başkalarının ne hissettiğini anlayabilmek ve son olarak da sosyal beceriler, yani bütün bunları kullanarak ilişkilerini yönetebilmek. Aslında hem iç dünyamızın hem de sosyal hayatımızın anahtarı bu beş beceride saklı. Peki, bu kadar teori yeter. Gelelim gerçeğe. Bu beceriler ya da eksiklikleri bizim günlük hayatımızı, ilişkilerimizi, sağlığımızı, işimizi gerçekten nasıl etkiliyor? Hadi biraz daha derine inelim.
Mesela ilişkiler. Psikolog John Gottman, evliliklerin geleceği hakkında şaşırtıcı derecede isabetli tahminler yapabiliyor. Sırrı ne mi dersiniz? Çiftlerin tartışma şekli. Duygusal zekası düşük bir yaklaşım direkt karaktere saldırır. Sen ne kadar düşüncesizsin der. Ama yapıcı bir şikayet eyleme odaklanır. Beni aramadığında kendimi önemsiz hissettim diyor. Bakın, biri suçluyor, diğeri hissediyor. Aradaki fark dağlar kadar. Ve işin ilginç yanı, araştırmalar bu konuda çok net bir tablo ortaya koyuyor. Çıkmaza giren evliliklerin yüzde seksen beşinde eşinin eleştirisi karşısında kendini kapatan, yani o meşhur duvarı ören taraf erkekler oluyor. Bu da tabii ki iletişimi tamamen bitiren bir savunma mekanizması. Ve bu durum sadece ruh sağlığımızı değil, direkt olarak bedenimizi de etkiliyor. Zihinle beden arasındaki bağ sandığımızdan çok daha güçlü. Bakın, şöyle bir çalışma yapılmış. Sürekli stres altındaki insanlar bir soğuk algınlığı virüsüne maruz kaldığında rahat olanlara göre hastalanma ihtimalleri neredeyse iki katına çıkıyor. Yani duygularımız resmen bağışıklık sistemimizin ayarlarıyla oynuyor. Aynı değişim rüzgarı iş dünyasında da esiyor. O eski, sert, masaya yumruğunu vuran, ben ne dersem o olur diyen yönetici tipi artık tarih oluyor. Gelecek, insan ilişkilerinde usta olanların, işbirliği ve empati kurabilenlerin elinde. Şimdi bütün bunları dinleyip eyvah bende bunlar yok diye karamsarlığa kapılmayın. Çünkü en güzel haber şu, duygusal zeka doğuştan gelen ve değişmeyen bir şey değil. Aksine öğrenilebilen, geliştirilebilen bir beceri. Tıpkı bisiklete binmek gibi, spor yapmak gibi üzerine çalıştıkça daha iyi olursunuz. Goleman'a göre de en kalıcı çözüm bu eğitimi hayatın en başına, yani çocukluk yıllarına taşımak. Düşünsenize, okullarda sadece matematik, tarih değil, aynı zamanda duygusal okuryazarlık dersleri de veriliyor. Çocuklar duygularını tanımayı, yönetmeyi öğreniyorlar. Hatta bunun için okullarda kullanılan çok basit ve etkili bir yöntem var. Trafik lambası metodu. Çocuklara üç basit adım öğretiyor. Kırmızı ışıkta dur, sakinleş, hemen tepki verme, bir düşün. Sarı ışıkta sorunun ne olduğunu ve ne hissettiğini söyle. Ve yeşil ışıkta da artık olumlu bir hedef belirleyip çözümler üret ve harekete geç. Peki işe yarıyor mu? Hem de nasıl? Bu programlara katılan çocuklarda sosyal ipuçlarını anlama, duyguları tanıma, öfke kontrolü ve çatışmaları çözme gibi alanlarda çok net ölçülebilir iyileşmeler görülüyor. Yani aslında en başta konuştuğumuz o korkunç trajedilerin panzehiri işte bu beceriler. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gereken asıl mesaj ne? Goleman'ın bize bıraktığı son söz ne olabilir?
İçinde bulunduğumuz bu duygusal kriz gibi görünen tabloda ileriye bakmak için bize yol gösterecek çok güçlü bir metafor var aslında. Antik Yunan'dan geliyor.
Hikayeyi bilirsiniz. Pandora merakına yenik düşer ve o meşhur kutuyu açar. Açmasıyla birlikte de dünyayı bütün kötülükler saçılır. Hastalıklar, umutsuzluk, delilik. Yani aslında bugün bizim de boğuştuğumuz o kontrolsüz duygular gibi. Ama hikayenin en can alıcı noktası sonu. Tüm kötülükler uçup gittikten sonra kutunun dibinde tek bir şey kalır: umut. İşte Goleman'ın da bize söylediği tam olarak bu. Evet, duygusal zorluklarımız çok büyük olabilir ama çözüm, yani o duygusal okuryazarlık dediğimiz şey, tıpkı o umut gibi her zaman elimizin altında.
Bu da bizi en baştaki hikayeye, o samurayın hikayesine geri getiriyor. Eğer kontrol edemediğimiz duygularımız bir anda bizi kendi cehennemimize sürükleyebiliyorsa, bu becerileri öğrenerek kendi cennetimizi inşa etmek de yine bizim elimizde, değil mi? Duygularımız kaderimiz değil, yöneteceğimiz bir güç. Seçim bizim. Dinlediğiniz için teşekkürler.